İngiltere ve dünyadan gelişmeler 17 Şubat Pazartesi GIKDER Haber Bülteni. Aralarında İşçi Partisi'nden milletvekilleri ve sendikacılarında olduğu 900 kişi hükümetin göçmen politikalarını protesto etti. İşçi Partisi içindeki Momentum isimli grubun koordine ettiği metinde Starmer ve ekibi göç ve iltica politikasında muhafazakarların zalimliğini kopyalamakla suçlandı. Hükümetin tehlikeli yollardan gelen göçmenlere vatandaşlık yolunu kapatmasının kabul edilemez olduğu belirtilen açıklamada İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan ve insanların uçaklarla sınır dışı edildiğini gösteren görüntü ve fotoğrafların kullanıldığı tanıtım kampanyası da Reform UK'nin sağcı görüşlerine su taşımakla eleştirildi. Açıklamada dünyanın dört bir yanından gelen göçmenler bu ülkeye yük olmak bir yana toplumumuzu her anlamda zenginleştirmektedir. Göçmen karşıtı politikalar tek bir ev inşa etmeyecek, tek bir hastaneye personel sağlamayacak ya da kimsenin maaşını arttırmayacaktır denildi. Fransa'nın başkenti Paris'te Avekkon'a bağlı çalışma yürüten Türkiye'li Göçmen İşçiler Kültür Derneği'ne dün akşam saatlerinde faşist bir grup saldırdı. Bıçak ve kasaturalarla Sosyalist Gençlik Örgütü Young Struggle'ın düzenlediği etkinliğe saldıran faşistler CGT üyesi bir genci de ağır yaraladı. Saldırının ardından protesto gerçekleştiren devrimciler ise Türkiye yıllardır Kürtleri, siyasetçileri, devrimcileri, sosyalistleri hedef gösteriyor. Avrupa devletlerinin sessizliği bu katliamlara ve bu saldırılara neden oluyor ifadeleri kullanıldı. Trump-Putin görüşmesi sonrası Ukrayna'sız barış müzakereleri tartışması sürerken İngiltere Başbakanı Keir Starmer Ukrayna'ya İngiliz askerlerini göndermeye hazır olduğunu duyurdu. Daily Telegraph gazetesinde bir yazı kaleme alan Starmer, Amerika'nın barış istekleri bizim isteklerimizle de tam olarak örtüşüyor dedi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.